Göktürk İlk Türkçe öğretmeninizden hepinize merhabalar sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle cümle türleri konusunda birkaç alıştırma paylaşacağım. Hepinize iyi dersler diliyorum. Birinci cümlemiz, bir damla mürekkep bir milyon kişiyi düşündürebilir. Burada bizim yüklemimiz düşündürebilmek. Öncelikle düşündürmek şeklinde e, fiil olduğu için yüklemimizin türü düşündürmek fiildir. Yüklemimizin türü fiil cümlesi diyoruz. Peki yüklemimiz sonda olduğu için de yüklemimizin yeri kurallı bir cümledir. Peki anlamına bakalım. Fiilde bildirilen iş gerçekleşmiş mi? Düşündürebilir diye olumlu şekilde söylediğimiz için iş gerçekleşmiş. Dolayısıyla olumlu bir cümledir diyoruz. Yapısına bakacak olursak basit mi, birleşik mi, sıralı mı, bağlı mı? Öncelikle düşündürmek dışında yargı bildiren herhangi bir sözcük ya da fiilimsi olmadığı için yapısı bakımından basit bir cümledir diyoruz sevgili öğrenciler. İkinci örneğimizde okumadan geçen bir gün yitirilmiş bir gündür. Burada gündür bizim yüklemimiz. Günmek diye bir fiilimiz yok. Dolayısıyla kökümüz isim köklüdür. Ek fiil alarak, yüklem olarak kullanılmış. Dolayısıyla yüklemimizin türü isim cümlesidir sevgili öğrenciler. Yüklemimiz yine sonda olduğu için yüklemin yerine göre kurallı bir cümledir diyoruz. Yine gündürde herhangi bir olumsuzluk olmadığı için anlamına göre olumlu bir cümledir diyoruz. Peki yapısına bakacak olursak burada okumadan zarf fiil, fiilimsi olmuş. Yitirilmiş bir gün demiş, sıfat fiil olmuş. Yine geçen bir günde bir sıfat fiilimiz daha var. Toplamda dört yargımız olduğu için ve fiilimsilerden oluşan yargılarımız olduğu için bunun yapısı birleşik bir cümledir diyoruz sevgili öğrenciler. Üçüncü cümlemizde geldim, gördüm, yendim. Burada üç adet yüklemimiz var. Hepsi de hem zaman ekleri, hem zaman ekleri almışlar, hem şahıs ekleri alarak çekimli fiil olarak yüklem oluşturmuşlar. Ee, yüklemin türüne bakacak olursak üçü de zaten sadece yüklemden oluşan cümleler olduğu için kurallıdır diyoruz. Çünkü sadece yüklem var ve sondalar hepsi de kurallı. Yüklemin, e, pardon, yüklemin e, yerine göre kurallı, Yüklemin türüne göre hepsi fiil olduğu için fiil cümlesi. Anlamına bakacak olursak geldim, gördüm, yendim. Hiçbir olumsuzluk yok. O zaman anlamına göre olumlu. Yapısına göre bakacak olursak tek bir yüklem yok, basit olamaz. Fiilimsi yok, birleşik olamaz. Bağlaç yok, bağlı cümle olamaz. Ama e, noktalama işaretleriyle peş peşe yazılan üç cümle görüyoruz. Geldim, gördüm, yendim şeklinde. O yüzden yapısına göre sıralıdır diyoruz. Dördüncü örneğimizde ise bir küçük hata bir büyük amacı bitirir. Burada yüklemimiz bitirir. Bitirmek fiilimiz var. Bitirmek fiilimiz zaman ekiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla yüklemin türü bakımından fiil cümlesidir. Yüklemin yeri sonda olduğu için yine kurallı bir cümledir diyoruz. Anlamına göre bitirir olumlu bir cümledir. Herhangi bir olumsuzluk eki yok. Yapısına göre bakacak olursak yüklem dışında yargı bildiren başka bir sözcük olmadığı için basit bir cümledir diyoruz sevgili öğrenciler. Beşinci örneğimizde ise utanmamak kadar utanç verici bir şey yoktur. Burada bizim yüklemimiz yoktur. Yokmak diye bir fiilimiz yok. Tur sayesinde ek fiil alarak yüklem görevinde kullanılmış. O zaman yüklemimizin türü isim cümlesidir diyoruz. Yüklemimizin yerine bakacak olursak yine sonda olduğu için cümlemimiz, cümlemiz ne diyor? Şey, yüklemimiz kurallı bir cümledir diyoruz sevgili öğrenciler. Anlamına bakacak olursak yoktur dediğine göre olumsuz bir cümle diyoruz. Peki yapısına bakacak olursak burada utanmamak isim fiil bir fiilimsimiz var. Ee, yine verici bir şey, nasıl bir şey? Verici bir şey, utanç verici bir şey. Yine burada bir gördüğümüz gibi e, yargımız var. Vermekten verici burada e, fiilimsi olmamış ama yine de e, fiilden isim yapan eki olmuş. O da bir yargı bildiriyor vermek. Dolayısıyla fiilimsimiz olan cümlelere biz birleşik cümle diyoruz sevgili öğrenciler. Bir diğer örneğimizde çalışacağım, kendimi hazırlayacağım ve bir gün şans kapımı çalacak. Evet, gördüğümüz üzere burada çalışacağım diye birinci yüklemimiz, kendimi hazırlayacağım diye ikinci yüklemimiz ve e, şans kapımı çalacak diye üç adet yüklemimiz var sevgili öğrenciler.
Şimdi burada yüklemimizin türüne bakalım öncelikle. Çalışmak, hazırlamak ve çalmak hepsi fiil olduğu için bu bir fiil cümlesidir diyoruz. Yüklemimizin yerlerine bakalım. üç tane fiilimiz var. Hepsi de cümlelerinin sonunda yer aldığı için kurallı birer cümledir diyoruz. Anlama göre herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmadığımız için olumlu bir cümledir diyoruz. Yapısına bakacak olursak sevgili öğrenciler, burada e, bir olay peş peşe anlatılmış ve ilk iki cümle birbirine sıralı şekilde söylenmiş. Burada sıralı cümleler var ve daha sonra da yine e, bağlaç ile bağlanan bir cümlemiz var ve biz buna ne diyoruz? Bağlı cümle diyoruz. Yedinci cümlemizde ise en soylu iştir çalışmak. Burada yüklemimiz çalışmak değil, iştir. Yüklemimiz sonda bulunmayabilir. Sonda bulunmadığı zaman yüklemimizin yerine ne diyoruz? Devrik cümle diyoruz. Peki iş isim kökenli, tir ise ek fiil, ek fiilin geniş zamanını alarak ne olmuş? Çekimlenmiş bir fiil olmuş. Ek fiil olmuş pardon. Çekimlenmiş fiil yok çünkü fiilimiz yok. Burada isim kökenli bir sözcük olduğu için isim cümlesi diyoruz. Anlamına göre herhangi bir olumsuzluk olmadığı için olumlu cümle diyoruz. Yapısıyla alakalı baktığımızda burada bir fiilimsi görüyorum. Mayışmaktan isim fiil var. Dolayısıyla isim fiil olan cümlelerde de yapımız birleşik yapılı oluyordu sevgili öğrenciler. Sekizinci örneğimizde ise ölümsüzlük bitmeyen sonsuz bir işte çalışmaktır. Yine burada yüklemimiz sonda. Çalışmak olduğu için mekmak isim fiil eki olduğu için çocuklar yüklemimizin türü isim cümlesidir. Yerine bakacak olursak sonda olduğu için yüklemimizin yeri kurallı. Anlamına bakalım. Herhangi bir olumsuzluk yok. O zaman olumlu, yani iş gerçekleşmiş, öyle söyleyelim. Yapısına bakacak olursak bitmeyen, burada an en sıfat fiil. Ee, yine mekmak isim fiil. İki tane fiilimsimiz var. Fiilimsilerle oluşan yapıya birleşik yapılı diyorduk. Yapısına göre birleşik bir cümlemiz mevcut. Dokuzuncu örneğimizde bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır. Burada şarttır bizim yüklemimiz. Şartmak diye bir fiilimiz yok. Dolayısıyla isim bir ek fiil almıştır.
Ve yüklemin türüne göre ne diyoruz? İsim cümlesidir. Yüklemimiz sonda olduğu için yine kurallı diyoruz. Anlamına göre herhangi bir olumsuzluk olmadığı için olumlu cümle diyoruz. Yapısına bakacak olursak burada olmak isim fiil, çalışma yine isim fiil, mema, uşağı olmak, mekmak yine isim fiildir. Dolayısıyla üç tane fiilimsimiz var. Fiilimsileri olduğu zaman yapısına ne diyorduk? Birleşik yapılı diyorduk sevgili öğrenciler. Son örneğimizde ise kitabını bitirdi ve onu göğsüne bastırıp derin bir ah çekti. Evet, burada kitabını bitirdi, onu göğsüne bastırıp derin bir ah çekti de yine burada iki tane yüklemimizden oluşuyor ve iki yüklemli cümlemizi burada bağlaç ile bağlamışız. Dolayısıyla bağlaç ile bağlanan cümlelerin yapısına ne diyorduk? Bağlı cümle diyorduk. Peki yüklemlerimize bakalım. İkisi de sonda. İkisi de sonda olduğu için cümlelerimiz kurallıdır diyoruz. Bitirmek ve çekmek ikisi de fiilden oluştuğu için yüklemimizin türü fiil cümlesi diyoruz. Anlamına bakalım. Bitirdi ve çekti. Herhangi bir olumsuzluk yok. O halde olumlu cümledir diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, e, yüklemlerimiz, cümle türlerimiz öncelikle yüklemin yerine göre kurallı eğer sondaysa, devrik yüklem sonda değilse herhangi bir yerde olabilir ya da eksiltili olabilir yüklemimiz yok ise üç noktayla devam ediyorsa. Yüklemin türüne göre fiil cümlesi ve isim cümlesi olabilir. İsimler ek fiil alarak e, isim cümlesi olur, fiiller ise çekimli fiillerdir. Anlamına göre olumlu ya da olumsuz olabilir. Fiilde belirtilen iş gerçekleşmişse olumlu, gerçekleşmemişse olumsuzdur. Yapısına göre e, basit olabilir, yani tek bir yargıdan oluşur. Birleşik olabilir, fiilimsi alabilir, şart kipi alabilir, ki ekiyle birleşik olabilir, alıntı bir cümle olabilir. Bağlı olabilir, e, bağlaçla bağlanmıştır ya da e, sıralı olabilir, kendi içerisinde noktalama işaretleriyle sıralanmış cümleler olabilir. Evet sevgili öğrenciler, bugün sizlerle cümle türleriyle ilgili birkaç alıştırma paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum.